Merhaba sevgili izleyiciler. Mü'minun Suresi 4. bölümde beraberiz. 17 ve 22. ayetlerin meal ve tefsirleri okuyacağımız ayetler şu an. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 17. ayet. Andolsun biz üstünüzde 7 yol yarattık. Biz yaratılanlardan habersiz değiliz. Gökten uygun ölçüde su indirir, onu arzda tutarız. Kuşkusuz bizim onu gidermeye de gücümüz yeter. O su sayesinde sizin için çok sayıda meyvelerin bulunduğu, yiyip beslendiğiniz hurma bahçeleri, üzüm bağları, keza Sina Dağı'nda yetişen hem yağ hem de yiyenlerin ekmeğine katık veren bir ağaç meydana getiririz. Sizin için hayvanlarda da alınacak ders vardır. Size onların karınlarında oluşandan içiriyoruz. Onlardan sağladığınız başka birçok fayda da var. Etleriyle besleniyorsunuz. 22. ayet. Onların üzerinde ve gemilerde taşınıyorsunuz. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri 17. ayet. İnsanın ölümlülüğünü ve yeniden diriltileceğini bildiren açıklamanın ardından bu ayetler grubunda hem yeniden dirilmesi konusunda zihinlere doğabilecek kuşkuların giderilmesi ve Allah'ın yeniden diriltmekten aciz olmadığının hatırlatılması istenmiş, hem de onun insanlığa ihsanından örnekler verilerek kendisine şükretme gerektiğine işaret edilmiştir. Yedi yol ile ne kastedildiği hususunda değişik görüşler vardır. Eski tefsirlerde bu ifade genellikle klasik astronomi tasavvurundaki yedi kat gök, yani yedi kozmik sistem veya gezegenlerin yörüngeleri olarak yorumlanmıştır. Elmalı ayetin sonunda geçen bilgi ile alakalı ifadeyle de bağlantı kurarak kendisi buradaki yedi yoldan insandaki beş duyu ile akıl ve vahiy yollarının oluşturduğu yedi idrak yolunu anladığını belirtmektedir. Bize göre İbni Aşur'un da belirttiği gibi bu yorumlar içinde en uygun olanı yedi yolu eskiden meşhur olan yedi gezegenin yörüngeleri kabul eden yorumdur. Buradaki yedi sayısının sınırlayıcı değil, çokluk bildirmek için kullanıldığı da düşünülebilir. Yaratılanlar diye çevirdiğimiz halk kelimesi tefsirlerde yaratma şeklinde de açıklanmıştır. İlk yoruma göre Allah bütün yarattıklarını bilmektedir. Aristo ve onu izleyen bazı filozofların iddia ettiği gibi Allah yarattıklarının durumundan habersiz değildir. O hem yaratır hem de yarattıklarını bilir. Onları yönetir, korur, besler, barındırır, çoğaltır, azaltır, yaşatır, öldürür.
Keza o, yaratma işlevinden de habersiz değildir. 14. ayette belirtildiği gibi o yapıp yaratanların en güzelidir. Yaratması ilimle, hikmetledir. Bu sebeple de her yaratmanın bir anlamı, yarattıklarıyla ilgili bir gayesi vardır. Buradaki halk ile insanların kastedildiği de söylenmiştir. Bu durumda ayetin ilgili konu kısmı biz insanlardan onların yapıp ettiklerinden habersiz değiliz anlamına gelir. 18 ve 20. ayetlerin tefsiri. Allah'ın kendi yarattıklarından habersiz olmadığını, aksine ilmi ve hikmetiyle evreni bir düzen içinde kurduğunu ve yaşattığını gösteren en ilgi çekici kanıtlardan biri olarak yağmur olayı, bu olayın etkisi ve hayata katkısı hatırlatılmakta. Bu konudaki ilahi yasalardan bazısına işaret edilmektedir. Bunlardan biri yağmurun uygun ölçüde indirilmesidir. Zaman zaman belirli sebeplere ve hikmetlere bağlı olarak bölgelere ve tabiat şartlarına göre yağmurun ihtiyaçtan az veya çok yağması yüzünden bazı sıkıntılar, afetler yaşanmakla beraber dünyanın geneli dikkate alındığında bu durumlar istisnai olup yağmur olayının canlılar için yararını esas alan yasalara göre cereyan ettiği, bu hususta bir düzenin hakim olduğu görülmektedir. Razi buradaki ölçünün yağmur suyunun insan, hayvan ve bitkilerin yararlanmasına en uygun kıvamda ve saflıkta olduğuna delalet ettiğini belirtirken, Elmalılı da suyun terkibinde ölçülülüğe, buharlaşma, yoğunlaşma gibi fiziksel olaylardaki yasalara ve bütün bunların tesadüfen olmayıp ilahi hikmet ve inayetin sonucu olduğuna dikkat çeker. 18. ayetin dikkat çektiği yağmur olayındaki ilahi yasalardan biri de yağmur suyunun arzda tutulmasıdır. Bu da yeryüzü varlıkları için büyük bir nimettir. Şayet arz yağmur suyunu tutmayıp olduğu gibi dibe indirseydi veya bu sular sel halinde tamamen akıp gitseydi veya çarçabuk buharlaşsaydı, canlılar yağmurun hayati faydalarından mahrum kaldığı gibi erozyon olayında görüldüğü üzere yağmur zararlı bile olabilirdi. Yağmur suyunun arzda tutulmasından suyun yer altında belli tabakalarda birikmesi kastedilmiş olabilir. Bu da canlılar için Allah'ın bir lütfu ve rahmetidir. Çünkü yeraltı suları gerek tabii olarak yüzeye çıkmak, gerekse insan emeği çıkarılmak suretiyle faydalı hale gelir.
Ayette de ifade edildiği gibi Allah Teala canlılar için bu kadar yararlı olan yağmuru yağdırmamaya veya yağdırsa bile faydasız hale getirmeye de kadirdir. Bu ise canlılar için en büyük felakettir. Nitekim uzayda şimdiye kadar bilinenler içinde yağmur olayının cereyan ettiği tek gezegen dünyamızdır. Bir an Allah'ın dünyamızda bu nimetini geri aldığını düşünürsek, o zaman dünyanın bütün değerini ve anlamını yitirdiğini anlarız. Çünkü dünyayı anlamlı ve değerli kılan şey hayattır. Su ise müteakip ayetlerden de anlaşılacağı üzere bir hayat kaynağıdır. Muhammed Esed'in de bildirdiği gibi 20. ayette Kur'an öncesi dönemde birçok peygamberin yaşadığı ve tebliğde bulunduğu Doğu Akdeniz'de birçok peygamberin yaşadığı ve tebliğde bulunduğu Doğu Akdeniz coğrafyasını çağrıştırması için kutsal Sina Dağı unsuru kullanılmıştır. Bu coğrafyada yetiştiği, hem katık olarak değerlendirildiği hem de yağından istifade edildiği bildirilen ağaç ise zeytin ağacıdır. 21 ve 22. ayetlerin tefsiri. Hayvanlar diye tercüme ettiğimiz 21. ayetteki enam kelimesi genellikle koyun sürüsü veya deve, sığır gibi büyükbaş evcil hayvanlar için kullanılır. Ayetlerde süt ve etlerinden beslenmek, nakil aracı olarak kullanmak gibi yollarla insanların bu hayvanlardan istifade ettikleri hatırlatılıyor. Hem onların bu şekilde yararlı kılınmasının bir tesadüf sonucu olmayıp Allah'ın planlı bir yaratmasıyla gerçekleştiğine hem de bu lütufların sahibine şükretmek gerektiğine dikkat çekiyor. Evet sevgili izleyiciler, 4. bölümü okuduk. 5. bölüme kadar sabırla esen kalın.